Same spot, like uh, opposite side.
Okay, other side road. Roger. Um,
Fuck you, man.
Okay.
Fuck you.
Please don't do that again.
Oh,
N T ve Kings. Ananı satarım. <laughs> Bak.
Musíme niekoho zabiť a...
Trojkolka.
Máš?
Dve trojkolky tu sú, jebe.
Máme, mám trojkolku.
İki tane headshot dedin, sokuyum senin gibi oyuna. Senin gibi oyuna sokuyum. Aa!
Başardı. Missini aracını patlatarak öldürdü. Voldemort son ayakta kalan isim She Created üzerinde sprey denemesi. Eğer o grenade'de isabetli olursa She Created tek başına X-Flow'unu X-Flow'u wipe'lamayı başarıyor.
Çok
Glutoni bu arada Fenerbahçe'den Dokeseres'i de düşürmüş. Dokeseres bak durumda yirmi Glutoni'yi naklamayı başarıyor.
Oo,
Gelen molotofla She Created'ın üzerinde çok fazla hasar var. She Created yirmiyi naklamayı başarıyor.
Bomba güzel gelir mi?
Canı çok az. O bomba güzel giderse Mocking J P'sin aklamayı başarabilir ve nakladı da.
Geldi Zaten.
Kalimdor şimdi yukarıdan oynayan isim She Created. Dibine doğru bıraktı Grenade'i.
Oh, She Created neler yapıyorsun?
Fenerbahçe Başardı.
neler yapıyor?
Tek başına wipe'ladı She Created.
Lassa
Rare ekibi on bir kile kadar ulaştı. Evet, Lassa şimdi fark edecek ve sonunda She Created'a birisi dur dedi. Neler yaptı tek başına?
yani, Yani
Ben ben naklayacağım bir tane. Deli fişek fight var burada.
Herkes de.
Ne oluyor oğlum? Lan ne? Oğlum çok eğleniyorum ben burada.
Markta markta söyle.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çekiyoruz lan, çekiyoruz.
Nereden sıkıyor?
Oy güzel bir kör geldi.
Ben kör olmadım.
Bir kör daha geldi.
Ben olmadım Osman.
Oy Melihcan'ı kör etmiyordu. Oy bir güzel bir molotof geldi. Sesimizi kapatalım. Yandan yandan geliyorlar. Osman.
Aa!
Osman Muhsin çok sinirlendi. <laughs> Muhsin. Muhsin çok sinirlendi. Yeter kalan dedi. Oy Osman birini düşürdü. Osman boz kaldı geriye. Ben sana öyle söyleyeyim. Boz kaldı geriye.
Oh shit boy. Oh shit boy. Rakı masası mı? Yok ya. P U B G yetiyor, rakıya gerek yok. Yine banlandım. Bir insan bir günde üç kere nasıl banlanabilir ya? Yani bir insan üç kere nasıl banlanabiliyor acaba? Ya yine banlandım, yeter artık. Lan yeter artık. Ya niye sürekli banlanıyorum? Aa! Lan yeter. Abi bırakın oyun oynayayım ya. Allah rızası için ne olur ya. İki oyun oynayacağız şurada. Ya oğlum. <laughs> Ya bir insan sürekli banlanamaz bence böyle. Allah'ım yeter artık. Yine banlandık arkadaş. Bana ver kıçını, ben alayım kili. Niye adama verdin? Aha. Alo. Your session will be terminated due to use of hacks and cheats. Evet arkadaşlar, P U B G'den banlandım. <laughs> Evet. İki maç oynadım P U B G. <laughs> Oğlum daha yeni Weekend'de on beş kill aldım. Banladılar lan. Dedim ya Weekend'deki birinci olan hacker olan adam demiştim bir tane Kill U S A. O da banlandı benden önce hemen. Sağ üstte gördüm adını. Normalde zaten işte böyle oluyor da benim diğer hesabım whitelist olduğu için banlanmıyorum. Bu yeni hesap olduğu için. <laughs> Ya of ya, P U B G'den banlandım. Çok mutsuzum arkadaşlar. P U B G'yi bırakıyorum. Hayırlı olsun. Evet, P U B G'den de banlanmadık demeye story atayım dur.